Evet arkadaşlar, bir Oxford kabul sorusuyla yine beraberiz. Arkadaşlar bu sorunun bir AYT tarzı soru olduğuna da inanıyorum ben. Yani bu tarz sorular AYT'de de çıkabilir. Hemen çözümüne bakalım sizlerle beraber. Fx fonksiyonunun en küçük değeri kaçtır diye sormuş bu trigonometrik fonksiyonda arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada şunu yapalım. Burada şunu yapalım. Hani hatırlıyorsanız diyorduk ki biz parabolik, bu bir paraboliğin daraltılmış hali. Fonksiyonlarda, parabolik fonksiyonlarda ne yapıyorduk? Diyelim ki x kare artı 6x eksi 8. Tamam mı? X kare. Bunun diyorduk ki en küçük değeri nedir? Nasıl buluyorduk? Hatırlarsanız şöyle diyorduk. X artı 3'ün karesi arkadaşlar 9 eksi 8 olması için buranın bak artı 9 gelecek değil mi? Bunun sonundaki açılımda artı 9 gelecek. Eksi 8 olması için arkadaşlar kaç eklemem lazım buraya? Eksi 17 eklesem eksi 8 olur değil mi? Artı 9. Eksi 17 eksi 8 burayı vermiş. Ve en küçük değerini kaç bulmuş olacağım ben buradan? Eksi 17 bulmuş olacağım. Ama burayı ne yapacağım? Sıfıra eşitleyerek değil mi? Biz buraya ne diyorduk? Parabolün K noktası diyorduk. Veya bunun en küçük değeri çift ise, üstü çift ise arkadaşlar içerisi ne olurdu? 0 olurdu. Yine en küçük değer eksi 17. Şimdi burada aynı mantıktan ilerleyeceğiz. Arkadaşlar bakın şurada şu 3 cos kare x eksi 6'nın 3 cos kare x eksi 6 desek ya da 6 değil de şu 3'ü de baz alarak 2 desek buraya ve bunun karesini alsak. Birincinin karesi tamam burayı verdi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. 3 kere 2 12 burayı verdi. İkincinin karesinden ne gelecek? Artı 4. O zaman yanına ne ekleyeceğim ben bunun? 3. 3 ekleyince ne olmuş olacak arkadaşlar burada? Bakın eksi 2'nin karesi 4. 3 daha buradaki neyi verecek? 7'yi vermiş olacak. Şimdi bu ifadenin en küçük değerini soruyor. En küçük değer olması için buranın ne olması lazım? Çift olan üslü yerin 0 olması lazım. Biliyorsunuz üslü çift ise bu ifadenin en küçük değeri nedir arkadaşlar? 0'dır. Peki hakikaten burada 0 sağlıyor mu? Normalde sonucun ne olması lazım burada? Sonucun 3 olması lazım. Burayı 0 koyunca 3. 3 en küçük değer. Ama sağlamasını yapalım. 3 cos kare x eksi 2 eşittir 0'dan cos kare x eşittir. Arkadaşlar ne çıkar? 2 bölü 3. 2 bölü 3. 2 bölü 3. Ve buradan cos x ne çıkar arkadaşlar? Cos x kök 2 bölü 3 ya da eksi kök 2 bölü 3 çıkar değil mi? Şu ikisinden biri buraya yazılabilir.
Peki 2 bölü 3 hakikaten kosinüs değeri olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü 2 bölü 3 kök 2 bölü 3 0 ile 1 arasında değer değil mi? Bu da eksi 1 ile 0 arasında değer, bunlar olabilir. Yani sağlıyor demektir. Cevabımız nedir o zaman? Cevap arkadaşlar. Cevap burada artı 3 çıkmış olur. Tamam. Evet. Bu sorumuz da bu kadar. Arkadaşlar abone olmayı unutmazsanız. Abone olmayan arkadaşlar. Ya da abone olan arkadaşlar beğendiyse abone olmayan arkadaşlarımıza tavsiye ederseniz memnun oluruz. Görüşmek üzere. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum altı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.